Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer Codman modu yapacağız. Gördüğünüz gibi çok az kişi, az kişi ekledim. Neden diyorsanız, yani boyadım bazılarını çok az. Zaten boyayacağım da çünkü hatalar olduğunu gördüm. Arkadaşlar bu arada önceden söyleyeyim, Void Mojito var diye direkt demeyin. Void Mojito benimle dönüştürmüyor, bakın. Bak mesela bir insanda oluyor. Abi toprak şeyi pardon. Bak. Deneyeyim isterseniz sıfır sıfır otuz iki yaşadım. Neyse gösterdik ama bu toprak bot gördüğünüz zaten. Bir canı var. Oğlum bu yürümemesi lazım. Bunu düzeltirim arkadaşlar. Sonra sıfır sıfır otuz iki bakın. Fark ettiniz mi? Bacakların çiğ. Bak bak bak. Türk Minecraft Legends küçük geldi. Bak Türk Minecraft. Bak bak bak. Robot robot robot. Yani onlar kalmış, onları da düzelteceğim. Yani çok az. Az yani. Az kişi ekledim. Yani videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Yani bu arada kanalıma abone olun lütfen. Yani artık yani birkaç gün video gelmeyecek. Bu sondur artık yani. Biraz ara vereceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.